If my heart can't stop it, I find a way to block it. I go la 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 la.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle arkadaşlar dün mister P çıkarmıştım ve bugüne kadar iki yüz iki yüz altmış kupa kazandım. Ve bu mister P'yi şimdi ee, üç yüz kupa yapacağız ve on beş rütbe yapacağız. Evet, ee, biraz kırk kupa kasmak zor olabilecek, bilmiyorum. Ama güzel kasabilecek miyiz ona bakalım biz. Oho süper, sen nereden başlatıyorsun bizi? Vur. Bir gelmeden biz şuradan kaçalım. Bir. Bak beni deli etme. Vallahi alırım. Şunu alayım ben. Hoppa. Şuradan ben şunu alayım. Hoppa aldım. Güzel üç yükümüz oldu. Güzel üç yükümüz oldu arkadaşlar. Tamam, ben şuradan şunu alayım. Alabilir miyim? Alırım herhalde. Gel buraya. Yok. Ay Daryl. Daryl git. Of, hiçbiri de mi tutmaz ya. Ay. Gel buraya, gel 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 gel. Aa! Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Artı üçümüzü de aldık. Hemen bir tane çift hesaplaşma girelim. İkinci olalım. Ve artı yedi alalım ve on kupamız olsun. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama şimdi mesela bunda ikinci olursak on kupa olacak. Evet arkadaşlar, ee, başlıyoruz. Ay dur dur, şurada boss olacağım şimdi hemen. Gel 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 bo gel. Gel oğlum ya. Gel arkadaş. Ay hiçbiri tutmadı. Gel buraya. Gel buraya. Uy, aldım arkadaşlar.
Şimdi şunu... Ay! Ölme sakın. Ölme ya, ölme. Neyse artı iki de iyiydi. beş kupamız oldu. Bir dakika ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Savaş günlüğü. Ee, ben evet, dördüncü sıra tek hesaplaşma. Eğer dördüncü olursak tamam. Güzel olur. Ya sen nereden çıktın Jessie ya? Eksi üç yedik. Sekiz kupa. Savaş topu girelim. Yok, savaş topunu ben sevmiyorum. Soygun ne? E. Elmas kapmaca nasıl? Yok. Tek hesaplaşmada ikinci olalım. Ben dört maçta kırk kupayı alırız sanıyordum ama. Gel buraya Em. Gel buraya. Ay gelme. Ay internet çekmiyor. İnternet çekmiyor ya. Sakın bana gelme. Bana gelme. Ge- bana gelme. Uy kırk altı can. Hop aldım kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Gel buraya. Gel buraya. Bam. Poco var. Aa! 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 Şimdi benim hmm, birinci olmam lazım. Aa bir tane daha mister P.
Burada yok. Şunu alayım ben. Dalayım. Gel buraya sekiz bit. Aldık güzel. Ay Leon. Leon git. Git Leon git. Zaten hızlısın, daha çok hızlandın. Gel şimdi gel gel. Alırsın beni. Bana gelecek buradan veya şuradan. Ben bu senden korkuyorum. Şurada. Gel buraya. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Güzel arkadaşlar. Hmm, e, yetmiş sekiz mi? İki kupa alabiliyoruz mu? Bakalım. Üç. Bir dakika, ben şarkı açacağım. Evet, e, ben e, şarkı açacağım arkadaşlar.
Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Keep on running till we
Evet arkadaşlar.
There's nowhere left
Ee, yani ben bu şarkıyı sevmeyeceğim. Şarkısız daha iyidir.
Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Ya hepsinde bu Daryl aldı ama ya. Evet arkadaşlar, arkadan ses gelebilir. Arkada, arka plandan ses geliyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Of, çok internet gidiyor ya.
Aha, vallahi hile.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka plandan ses geliyor olabilir. Abim de yanımda. Gel abi. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyor.
La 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 la.
Abi yanımdasın, bana bir şeyler söylemek ister misin?
İnşallah kaybedersin.
Ya abi neden öyle diyorsun? Gelin siz. Aa, öleceğim. Ölmedim. Git. Hayır. Öleceksin. Arkadaşım sakın ölme.
Sen neredeysen biz oradayız Galatasaray. La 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 la. La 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 la.
Arkadaşım arkadan geliyorlar. Güzel aldın onu ama Brock var. Ölme. Bir ben doğdum. Gel buraya. Sen az önce arkadaşımı öldürdün değil mi?
Sıkıştım. Ultim bastım. Nereye bastım ben ultimi ya? Arkadaşlar gidiyorum ben. Yes. Win aldık arkadaşımla. Evet, son on kupa kalıyor arkadaşlar. Son on kupa. Bir tane tek hesaplaşma giriyorum ve birinci olacağım. Evet. İnşallah birinci oluruz da. Bunu on beş rütbe üç yüz kupa yaparız. Bunu diyorum ya, mister P'yi. Gel buraya. Hop. Ops. Ops. Hop. Öldüm. Eksi üç yedim. on üç kupa lazım bize. Eksi üçümü hemen telafi edebilirim. üç kupaya beşinci sırada almıştık. Tek de beşinci olalım. beş veya birinci olalım arkadaşlar. Neden beni hep Supercell acaba üstte başlatıyor? Gel buraya. Ölmeyeyim dur. Of. Yine eksi üç yedim. Ben en iyisi bir tane dokuz alayım. dokuz aldığımda zaten Galatasaray'dan telif yemeyeyim.
Neyse.
Evet. Şimdi bunda bir tane birinci veya ikincilik alalım. Birincilik, ikincilik alırsak bir tane birincilik almamız lazım. Hayır, can basacak, can basacak. Aa, basmadı can. Aa, vurmadı. Ay, bunlar mı ya? Al o zaman yeni basarım. Öldüm ben. Hadi alırsın sen ya. Bak dokunamıyor, alırsın. Hadi. Of, kalkan attı. O yükleri al, yükleri al. Al koş. Güzel.
Ne oldu? Kanka hadi. Hadi alırsın. Boş ver, o alsın. Gelin bakalım. Ay gelmeyin gelmeyin. Ay ya da gelin. Siz bot musunuz? Ay bot değilsiniz. Bot değilsiniz. Bunu anladım. Şimdi gelin siz. Kardeşim al, sen al. Sen al. Kardeşim alırsın. Easy win, easy win, easy win. Güzel aldık. Şimdi bizim ikinci olmamız lazım. Çifte ikincilik almamız lazım.
Hı? Olur.
Hadi. Güzel. Gel buraya. Ben neden birincilik aldım? İkincilik alacaktık biz. Neyse olsun. on beş rütbe ve üç yüz iki kupa yaptık bunu da. Tamam, hemen alalım.
Korkma ölmesen de git.
Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar da. Eğer böyle gel böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.